Merhaba sevgili koçlar, Haziran ayına hoş geldiniz. Bakalım ne var ne yok Haziran ayı içerisinde. 3 kart yakın geçmiş, 3 kart şu anki durum, 3 kart sizin kendi enerjiniz. Ardından ek desteğiyle ayrıntısına bakacağız. Genel açılım hepiniz için bir anlam ifade etmeyebilir. Öyleyse yükselen Ay, Venüs burcunuza da bakabilirsiniz efendim. Büyücü kartı, kapı kartı, hepsine açılan enerji. Belli ki bir şeyleri diliyorsunuz, manifestliyorsunuz vesaire vesaire. Gönlünüzce olsun. Yakın geçmiş kılıç prensi. Kartları ayarlayamıyorum. Şurası görünmüyor mesela. Görünsün değil mi? Peki. Kılıç Prensi ile açtık. Kupa Şövalyesi Azize kartı. Şu anki durum kupa üçlüsü, denge, tılsım ikilisi. Kendi enerjiniz, değnek prensi, asılı adam, kupa onlusu. Kapı kartınızı zaten söylemiştim. Yakın geçmişte arayıp sorma, araştırma, kimdir bana uygun, gelsin o gönlümün şahı, romantizm. Belki olasılıkları değerlendirdiniz bilmiyorum ama Azize kartıyla oraya bir mim koyulmuş, bir suskunluk. <laughs> Mim suskunluk anlamında kullanılır metaforik olarak divan şiirinde özellikle. Yanılmıyorsam. Ahkam kestiğim yerde böyle her zaman bir geriye çekilir. Bilgiyi kontrol ederim. Neyse. Oraya bir mim konmuş acaba mı diye bilmiyorum. Bir suskunluk, bir şeyler hızlı başlamış olabilir, bir süre gelişmiş olabilir ve ardından bir sessizlik belki de ortaya çıkmış olabilir. Orada bilinçaltının çok yoğun aktivize olması söz konusu olabilir. Hissi kablel vukular olabilir. Bilinçaltı vesaire vesaire. Ek desteği bekleyelim. Şu anki durumda bir flörte başlanmış olabilir ama yine keturan bir enerji. Denge kartı güzeldir ama denge kartının kupa üçlüsüyle çok ilişkisi yoktur. İlgisi alakası yoktur. Huzurluyum, sakinim. Yani bu modu. Bu da vur patlasın çal oynasın modu. Dolayısıyla da tılsım ikilisi gelecek. Kendinizi hangi konumda hissedeceğiniz konusunda bir tuhaflık olabilir. Hayatınızda böyle bir geçiş olabilir. Ne bileyim, sabah vur patlasın çal oynasın, akşam ya ben ne yapıyorum deyip kendinizi sorgulamanız olabilir. Olabilir, olabilir, olabilir. Burası içinde bulunduğunuz enerji. Siz olmak zorunda değil. İlgilendiğiniz kişinin enerjisi olabilir. Burayı size ayırdık. Bu sefer değnek prensiyle açtık. Ateş enerjisi en azından size anlatan bir kart. Asılı adamla tekrar bir ket. Yani değnek ası gitmek isteyen heveskardır ama asılı adam da işte durduran bir kart. Kupa onlusu şimdi nereden çıktı? Hakikaten <laughs> öyle ortaya karışık çoban salatası. Öğrenciler çok gülüyorlar. Çoban salatası adına. Hadi bakalım. Kılıç Prensi, Münzevi, Güneş ve Savaş Arabası. 3 tane büyük arkana geldi.
Kılıç Prensi'nin üzerine. Kılıç Prensi'nin aradığı, sorduğu ne? Şimdi şuradaki tezatlar orada da var. Münzevi ve savaş arabası. Bana kalırsa hayatınızın iki aşaması. Böyle gitli gelli bir süreç. İçinde bulunan hayat ve istenilen hayat arasındaki kıyaslama da olabilir bu. Mutluluk her neyse onun peşinden gidilecek belli ki. O araştırılıyor. Taviz vermek, daha doğrusu taviz vermek değil. Bu ne? Fedakarlık yapmak zorunda kalabilirsiniz. Bir şeyleri o beklediğiniz hareketli hayata ulaşmak için feda etmeniz gerekebilir. Kupa şövalyesi, tılsım yedilisi, şu kart gelmek için çok uğraştı. Tılsım dokuzlusu. Özgürlük istiyorsunuz koçlar. Bir aile içerisinde sıkışmış hissediyorsanız, bir ilişki içerisinde sıkışmış hissediyorsanız, neyse belki de iş yerinizdir. Uzun süredir bağlı olduğunuz, güçlü bağlarla bağlı olduğunuz, yatırım yaptığınız bir şey hakkında ciddi ciddi karar verme aşamasındasınız. Ne karşılığında? Özgürlüğünüz karşılığında. Azize'ye gelelim. Değnek dokuzlusu, Kılıç Prensi, baştaki kart ve yıkılan kule. Ve Midyat'a pirince giderken eldeki bulgurdan olmamak adına değnek dokuzlusu. İyice düşüneceğim, taşınacağım. Şu Kılıç Prensi araştırma soruşturma süreciydi ya. Anilik yaşamak istemiyorsunuz. Ya hiç gerek yok. Elimdekileri kaçırmayayım. Hayatım alt üst olmasın. Kupa üçlüsüne bakalım. Değnek üçlüsü, kılıç ikilisi ve değnek onlusu. Bu beklenen, arzu edilen, yani vur patlasın çal oynasın enerjisi isteniyor. Hayattaki o stabillikten ya da yalnızlıktan ya da kalabalıklar içerisindeki yalnızlıktan sıkılmış birinin enerjisi. Denge yay burcudur. Kardeş burcunuz sizin. Değnek sekizlisi, tılsım altılısı, kupa kraliçesi. Böyle birini hayatınıza çekiyor olabilirsiniz. Burası çok güzel. Var mı aklınızda biri? Benden hoşlanıyor mudur? Bana ilgisi var mıdır? Sorunuz varsa biriyle alakalı var. Bir potansiyel var orada. Bu kartlar onu söylüyor. Ve çok güzel bir duygusal enerji geldi. Kupa kraliçesi besleyen, büyüten feminen enerjidir. Paylaşımı açıktır. Yengeç, balık, akrep enerjisidir. Sezgileri güçlü, kuvvetli biridir. Belki de bu yönünüzü, feminen enerjinizi keşfetmeye başladınız. Bu da güzel. Orada hızlı, hızlı gelişmeler, başlangıçlar var. Azize yukarıda mim koydu dedik. Geldi burada. Tereddütler. Kupa yedilisi Azize ile beraber geldi. Tamamen hayal dünyası. Seçenekleri değerlendirme. Şeytan kartı eşlik ediyor. Toksiklenme. Demek ki neymiş? Çok fazla kafada kurmak insanı zehirleyebilirmiş. Yani gerçeklerden uzaklaşmayla beraber geleceğe yönelik ne yapacağım, ne edeceğim sorgusuna, sualine aşırı şekilde kendini kaptırma.
Aşırı, aşırılığın olduğu yerde gelir şeytan kartı. Dolayısıyla da bu kararsızlık sürecini olabildiğince kısa kes diyor kartlar. Kime? Size ya da karşıdaki kişiye. Karşınızda ilgilendiğiniz kişi de keşke buraya gelse ve videoyu izleyip kendine göre olan kısmını alsa. Gelelim size. Değnek Prensi, Adalet kartı, Kılıç Kralı kartı ve Kılıç Üçlüsü kartı. Hayatındaki bitişler, ayrılıklar, ilişkisi olanlar kesinlikle ilişkilerine dair bir şey içerisinde, ayıklama içerisindeler, onu söyleyeyim. Adalet kartı, ilişkiler, altını çizeyim, evlilikleri anlatır, boşanmaları anlatır. Kılıç üçlüsü geldiği için bir kısmınız için mahkeme sürecinde olan bir boşanma sürecine işaret ediyor orası. Ama kötü değil. Alttaki kart çünkü değnek prensi, belli ki istenerek açılmış bir boşanma süreci. Peki o mu askıya alındı acaba? Asılı adam, tılsım sekizlisi, değnek dörtlüsü ve budala. Evet, değnek dörtlüsü yukarısıyla paralel olarak alırsak evet, bir evlilik. Bu süreç biraz askıda kalmış olabilir. Acaba geriye dönüldü, tekrar bir potansiyelimize bakalım mı? Tekrar bir emek verdim ya. Hani şurada demiştim ya, emek verilen bir şeyden ayrılmak zor olacak vesaire. Kılıç Kraliçesi'nin tekin burada gelmiş. Şimdi daha manidar oldu. Özgürlüğe kavuşmak. Galiba %80-90 oranında bu açılım evli ya da ne bileyim uzun süredir birlikteliği olanları ilgilendiriyor. Ya herro ya merro, yani ilişkimi parlatacağım, tekrar eski günlere döneceğim gibi bir ihtimal düşünülüyor olabilir. Budala kartı riski anlatır ama o hiç olmak zorunda değil. Askıya alınmış bir sürecin böyle patlanarak, çünkü kule iki kere geldi, yıkılan kule, patlanarak <laughs> bitmesi de söz konusu olabilir. Ne bileyim, düşüncededir, tamam mı? Süreç, boşanma kararı verildi, avukat filan ama yansıtılmamıştır. Yok hayır, artık korktuğum hiçbir şey yok, bitecek denebilir. Kupa onlusu şimdi tabii ki daha anlamlı oldu. Çünkü o mutlu yuva kartıdır. Peki ne oldu o mutlu yuvaya? Ay kartı. Sizi ayla mı açmıştık? Yok, Azize kartıydı. Sizden önce şeyde boğalara gelmişti. Ay kupası ve aşıklar. Şimdi da. Bunu da söylediğimde yine öğrenciler çok gülüyor. Şimdi burada olay ne? Koçlar, bir kısmınız için burası bitecek bir şeyin ardından başlayacak bir aşk. Yani belki de başladı, bilmiyorum. İlişkiler genelde neden biter? Maalesef başka birilerine gönül verildiği için biter. Burada böyle bir gönül verme şeyi var, potansiyeli var ve başlamış.
Atı alan Üsküdar'ı geçmiş. Orada renklensin gecelerimiz ya, aşıklar ve kupası. Orada büyük bir aşk var. Ama ay kartı diyor ki yanılsama içerisinde olabilir misin? Bu gerçekten senin aradığın, beklediğin bir aşk mıydı? Unutalım şimdi aşk, ihanet, tutku. Sevmem tarotta ama kartlarda gelince kompozisyonda mecburen söylüyoruz. Yok böyle bir şey kardeşim, ben ilişkimde yok, bekarım da, şudur budur. Bir aşk potansiyeliniz var orada size. Uzun zamandır hayalini kurduğunuz, hakikaten de birebir çocukluktan beri hayalini kurduğunuz o müthiş potansiyele kavuşmak üzeresiniz diyorum ve burada sonlandırıyorum. Yorum bırakıp beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Sevgiler, hoşça kalın.